Benim için çalıyor dayılar. Kapana. Bulgar'a geldik be ya. Bulgar'a geldik. Evet. Şu meşhur çeşmeyi de göstereyim size. Çeşmedeki estetiğe bir bakın arkadaşlar. Evet. Çeşmedeki estetiğe bakın arkadaşlar. Sanat eseri. Amcalarım döktürüyor. Evet, burası Plovdiv'in meşhur Kapana Caddesi. Evet, sağlı sollu e, magazinler var. Yani magazin küçük mağaza anlamında. E, etrafta bu arka sokaklarda barlar var. Burada çok güzel bir Simeon Bahçesi denilen bir park var. Etrafta çok güzel yerler var. Akşamları da özellikle burası yine cıvıl cıvıl. Kapana. Evet, Kapana bölgesinde e, otelim hemen şu karşıda Subway'de, Subway'in yanında. Şimdi oraya doğru gideceğim. Çok güzel bir yerde kalıyorum. Evet, burası da insanların kahve içtiği, bira içtiği, eğlendiği yerler. Akşamları özellikle burası çok canlı oluyor. Çok turist kafilesi geliyor.
Otelime çok yakın konumda olan, yaklaşık elli metre uzaklıkta olan Simeon e, Park'a geldim. Burası çok büyük ve yemyeşil güzel bir park. E, insanın kafası dinleniyor bu parkta yürüyüş yaparken. Her yer bir de tertemiz. Çok fazla turist var etrafta. Plovdiv'in bu kadar popüler olduğunu bilmiyordum. Ama gerçekten de popülerliği hak etmiş bir şehir. Bakın arkadaşlar. Parkın güzelliğine bakın, temizliğe bakın. Evet. Otelden çıkınca öğleden sonraları bazen burada yürüyüş yapıyorum. Şu an hava kapalı, serin serin rüzgar esiyor. Çok güzel. Sabah saatlerinde kalktım. Şimdi Plovdiv'in Old Town denilen bölgesine geldim. Burası eski Osmanlı evleri ve barok Bulgar mimarisinden oluşan tarzıyla eski evlerden oluşan bir güzel bir semt. Harika evler var burada arkadaşlar. Çok güzel. Bildiğimiz Osmanlı evleri fakat biraz barok tarzı katmış Bulgarlar bu evlere. Old Town'da Hintliyan evinin önündeyiz. Buranın sahibi ee, Mısır'dan getirdiği ipek ve baharat sayesinde zengin olmuş, bu evi yaptırmış. Adam ipek ve baharat ticareti yapıyormuş. Çok güzel. Eski bir Osmanlı evi. Plovdiv'in en ünlü yapısının önündeyiz. Burası ee, Kuyumcuoğlu diye bir Ermeni'nin yaptırdığı konak. Bugün Plovdiv Etnografya Müzesi olarak görev yapıyor. Harika bir yer. Yanında Bulgar Kilisesi var. Mahalle tamamen tarihi. Tur grupları geliyor buraya gezmek için. Çok güzel bir bahçesi var. No problem. Çok huzur verici güzel bir bahçesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu işçiliğin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ha, muhteşem güzellikte.
Señores, podemos, podemos uh, dejar los señores que le hagan una foto.
Bahçesi de çok güzel. Görüyorsunuz. Ee, işte tam Osmanlı Bulgar Barok dedikleri bu olsa gerek. Arkadaşlar. Bahçesi Osmanlı evlerinin avlusu gibi aynı. Bakın burada tarihi bir çeşmesi var. Görüyorsunuz. Estetiği. Huzur verici. İşte klasik Osmanlı evlerinin avlularında bulunan çeşme. Yalnız çeşmedeki detayı göstermek istiyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine arkadaşlar?
Bien, nos vamos.
Evet. Evet. Bahçe. Plovdiv'in Old Town bölgesine gezmeye devam ediyorum. Ee, Old Town bölgesinde eskiden Ermeniler, Bulgarlar ve Türkler bir arada yaşarlarmış. O yüzden burada hem Ermeni kilisesi hem Bulgar kilisesi var. Hem de cami var. Arkadaşlar şehir adeta tarih kokuyor. Karşıda Roma yapısı bir geçit. Hemen yanında e, eski tarihi bir ev. Yerler Arnavut kaldırımı, taş sokaklar döşenmiş. Her yer müthiş. Şimdi turistik bir bölge haline gelmiş. Çok güzel Osmanlı tarzında evler mevcut. Etrafta Bulgar ve Ermeni kiliseleri var. Şehir gerçekten tarihi ve çok güzel. Her yerde böyle eski evler var. Dün bu otelde kalacaktım fakat rezervasyon yaptırmadığım için kabul etmediler. Ne otel? Plovdiv aynı İstanbul gibi yedi tane tepe üzerine kurulmuş arkadaşlar. Bunlardan en ünlü üç tanesi Nöbettepe, Saattepe ve Cumatepe diye geçiyor. E, tabi Osmanlı e, hakimiyetinde kalmasından dolayı tepe kelimesi değişmemiş. Yine Bulgarca'da da tepe bizdeki tepe anlamına geliyor. Şimdi oraya doğru gideceğim. Sana Nebettepe'den baktım aziz Plovdiv. Arkadaşlar şimdi de şehrin En yüksek noktalarından biri olan e, Nebettepe bölgesine geldik. Burada şehrin şehri kuş bakışı görebiliyorsunuz. Güzel bir panorama var. Evet, Plovdiv Antik Tiyatro. Gerçekten güzel bir şehir. Plovdiv dediğim gibi çok tarihi bir şehir. Şu anda Plovdiv'deki antik tiyatronun önündeyim. Şehrin meydanında da e, Roma stadyumu var. Şehir meydanındaki e, bazı binaları e, Roma stadyumunun üzerine yapmışlar. Çok hoş durmuş. Yani yeni ile eski bir arada e, muhafaza etmişler. Çok güzel olmuş. Bu da yine güzel bir manzarası var bu şeyinde, antik tiyatronda. Yani etrafta güzel kafeler var. Hoş mekanlar var vakit geçirmek için. Arkadaşlar şimdi Saint Konstantin ve Helena Ortodoks Kilisesi'ne geldim. Kiliseyi göstereceğim sizin size. Saint Konstantin ve Helena Ortodoks Kilisesi. Teyzeler ibadet yapıyorlar. Buradan göstereyim şöyle. Çok şatafatlı. Şu avizenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet, duvarlarda ikonalar. Hristiyanlıkla ilgili tasvirler. Evet, peder de çıktı. Papazı da gördük. Biraz ciddi. Dimitar Kilisesi.
Ortodoks Kilisesi. Evet, şu an antik stadyumun önündeyiz. Roma döneminden kalan stadyumun üzerine mağazalar yapmışlar. Ee, eskiyle yeniyi bir araya getirmişler. Çok güzel orta, e, bir hava katmış. Ee, şu anda karşımızdaki cami Osmanlı Camisi, Cuma Camii. Ee, burada The Jumaya Mosque diye biliyorlar. Ee, Plovdiv'in ilk kurulduğu yerler buralar. Burası Kapana bölgesi. Çok turistik bir bölge arkadaşlar. Bütün eğlence hayatı, restoranda her şey burada. Evet, şimdi aşağıdaki mağazalara ineceğim. Merak ettim ne varmış. Ayrıca burada e, çeşitli sergiler yapılıyor. Şu anda bir e, fotoğraf sergisi var. Çok güzel bir ortam. Evet, Cuma Camii. Cuma Camii ve Roma Stadyumu. Kapana. Benim otelim de hemen burada arkadaşlar. Hemen şurada Subway'in yanında. Evet, şimdi tarihi Roma stadyumun içinden geçelim. Ee, burada bir tünel var. Tünelin içinde tarihi eserleri sergiliyorlar. Çok güzel bir ortam oluşturmuşlar. Bakın, Roma döneminden kalan kalıntılar. Onları sergiliyorlar. Burada bir mağaza var. Hediyelik eşya satıyorlar. Aynı zamanda üç boyutlu sinema gösteriyor. Karşınızda Plovdiv'in simgelerinden olan bir grafiti. Bu Bulgaristan, Bulgaristan'ın komünizm döneminde yapılmış bir grafiti. Gayet de güzel. Bulgaristan Plovdiv. Republika Bulgaria Plovdiv. Etraf harika.
Ortam çok güzel. Harika parklar, tarihi yerler var. Çok sevdim bu şehri. Şimdi buranın meşhur bir e, lokantası var. Happy Bar Grill. Çok güzel et yiyecekleri yapıyorlar. Oraya gideceğim. Evet, Happy Bar Grill'e geldim. Bu lokantanın, restoranın daha doğrusu bütün Bulgaristan'da şubeleri var. Çok güzel bir restoran. Zaten görüyorsunuz kalabalığı. Happy Bar Grill Bar. Gördüğünüz üzere içerisi zaten tıklım tıklım. Ee, yer bulunmadığı için ismimi aldılar, bekletiyorlar. Boşalınca beni oturtacaklar. Ee, burası çeşit çeşit et yemekleri yapıyor. Bulgaristan'da oldukça meşhur bir et lokantası. Gecenin birinde Bulgaristan Plovdiv'de her yer cıvıl cıvıl. Çok temiz ve çok güzel bir şehir burası arkadaşlar. Çok canlı. Hem tarihi hem e, turistik bir yer. Evet. Plovdiv'de barlar sokağı. Taksim'deki Nevizade gibi. Evet. Şehrin her yeri inanılmaz turistik, inanılmaz keyifli arkadaşlar. Evet, Plovdiv'de barlar sokağındayız. Her yer çok kalabalık. Oh, sorry.
Evet, Plovdiv gece hayatı, kulüplerin olduğu bir yerdeyiz. Gençler etrafı doldurmuş. Ne oldu? Gece biri geçti ama her yer cıvıl cıvıl. Plovdiv.